Forex'in doğru adresi FXTCR'den herkese günaydın. Dün gerçekleşen verilere bakacak olursak, ABD dayanıklı tüketim mal siparişlerinin Temmuz ayında 3 aylık yükselişin ardından beklentilerin üzerinde daralması ile dolar yen karşısında son 4 günde ilk defa geriledi. ABD dayanıklı tüketim mal siparişleri üst üste 3 aylık yükselişin ardından Temmuz ayında sert bir şekilde düşerek imalat sektöründeki toparlanmanın yavaş olabileceği sinyalini verdi. En az 3 yıl dayanıklı olması beklenen malların siparişi Temmuz ayında %7.3 düşerek Ağustos 2012'den bu yana en sert düşüşünü gösterdi. Haziran ayında siparişler %3.9 yükseliş kaydetmişti. ABD hazine tahvilleri ise ABD dayanıklı tüketim malları siparişlerinin Temmuz ayında beklenenden daha fazla düşmesinin ardından değer kazanırken Avrupa hisse senetleri değer kaybetti, ABD hisse senetleri ise fazla değişmedi. Avrupa tarafında ise Avrupa Merkez Bankası Yönetim Kurulu üyeleri arasında faiz oranlarının daha fazla düşürülüp düşürülmeyeceği konusunda bir çatlak oluşmakta. Avrupa Merkez Bankası Yönetim Kurulu üyeleri, Euro bölgesi ekonomisinin toparlanma sinyallerini güçlendirmesi üzerine daha fazla faiz kesintisi için yer olup olmadığını tartışıyorlar. Dünyanın ikinci en büyük ekonomisi Çin'de ise sanayi karları ekonominin iki çeyrek üst üste yavaşlamasının ve Haziran'daki bankalar arası kredi sıkışıklığının ardından büyümede istikrarı yakalamaya başlamasıyla birlikte Temmuz'da artış kaydetti. Altın, ABD birinci el konut satışları verisindeki hızlı düşüşün Fed'in teşviklere devam edeceği beklentisini arttırmasıyla birlikte yatırımcıların Fed'in varlık alım programı görünümüne ağırlık vermesinin ardından Haziran ayından bu yana en yüksek seviyesini gördükten sonra kayıp ve kazanç bölgeleri arasında dalgalanmakta. Petrol ise Fed'in ekonomik teşvikleri devam ettireceği spekülasyonunun dünyanın en büyük petrol kullanıcısı ABD petrol talebi görünümünü iyileştirmesinin ardından yükselişini 3. güne taşıdı. Bakır, hedge fonların ve diğer büyük spekülatörlerin fiyatların yükselebileceği beklentisiyle aldıkları pozisyon sayısını arttırmaları ve tüm dünyada bakır stoklarının azalması ile birlikte 11 haftanın en yüksek seviyesini gördü. Değerli yatırımcılarımız, bugün takip edilmesi gereken önemli veriler. 11 Almanya İFO İş Ortamı Endeksi, 14.30 Türkiye İmalat Güveni, 14.30 Türkiye Kapasite Kullanım Oranı, 17 ABD Tüketici Güveni verileridir. Gelelim Euro dolar analizimize. Euro dolar grafiğimize baktığımızda paritenin 1.3361 seviyesinde olduğunu görmekteyiz. Bu seviyedeki ilk destek seviyemiz ise 1.3350 seviyesi. Buradaki ilk direnç seviyemiz ise 1.34 seviyesidir. 1.34 direncinin yukarı yönlü kırılması durumunda bir sonraki direnç seviyemiz 1.34.39, 1.3350 desteğinin aşağı yönlü kırılması durumunda ise bir sonraki destek seviyemiz 1.3309'dur.
Değerli yatırımcılarımız, sizlere aktaracağımız önemli gelişmeler ve analizimiz şimdilik bu kadar. Günün diğer gelişme ve analizlerini takip edebilmek için fxtcr.com sitemizi ziyaret ediniz. Herkese bol kazançlar.